Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şefa, sefalar getirdiniz. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere stres topumu tanıtacağım arkadaşlar. Yeni kanal ismini beğendiniz mi? Arkadaşlar siz niye internete Semoç Aramburu yazarak benim kanalımı bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada değiştirmemin sebebi babamın hesabı ve ben babamın hesabı yüzünden bir sürü şey geliyor bana. Böyle nasıl desem, sınıf arkadaşlarım falan neden değiştirmiyorsun profilini falan. Arkadaşlar değiştirdim. Kendi resmimi koydum. Adımı da Ecem'in Dünyası yaptım. Evet arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ecem'in Dünyası. Aslında e, kanalıma devam ediyorum. Ama başka bir isimle. Ay, stres topum düştü. Hop. Evet. Ah. Evet. Bir saniye şunları takayım. Evet arkadaşlar. Hadi devam edelim. Bir saniye. Tamamdır. Ee, şimdi arkadaşlar sıktıralım. Böyle çok güzel. Yani çok beğendim arkadaşlar. Ben bunu bakkaldan galiba bir buçuk lira falan T L. Çok sevdim arkadaşlar. Çok güzel. Aslında bunun üstüne e, siyah bir file vardı. Ama ben <laughs> bunun e, sarı file yaptım. Onu çıkardım. Beğenmedim onun filesini çünkü. Böyle her tarafı şey saçıyordu. Böyle küçük küçük şeyler saçıyordu. Ben de o yüzden limon filesi yaptım. Limon filesi daha güzel bence. Şöyle sıktıralım arkadaşlar. Şurası biraz fazla açılmış galiba. Evet. Bakın şuralardan sıktırdıkça şöyle minnacık arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bu... Ay. Ay. Arkadaşlar bu videomda bir saniye. Ee, heh. Bu videomda sizlere sizlere stres topumu tanıttım arkadaşlar. Bence stres topum gerçekten çok güzel. Arkadaşlar sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar stres topumu tekrar gösteriyorum. Şöyle. Benimkisi kırmızı. Evet arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.